Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İftarlar yapıldı, oruçlar açıldı. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul eylesin inşallah. Evet, Sefa Merve'de bayram bereketinde son dört gün arkadaşlar. Artık teslimat için son dört gün. Size hep söyledim yayınlarda. Bu fırsatların da bir sonu var arkadaşlar. Evet, son dört güne girdik. Hala bayram kombinleriniz hazır değilse bu bayram indirimlerinden kay- kay- faydalanıp günlük kıyafetlerinizde ihtiyacınız olan ürünleri almak istiyorsanız son dört günü kaçırmayın arkadaşlar. Bu arada bu akşama özel, hatta canlı yayında benden takipçilerimiz de hanımlarımız da sorduğu kolluk arkadaşlar sadece dokuz doksan. Kolluk sadece dokuz doksan arkadaşlar. Çok da sormuştunuz. Bu akşama özel yayın bitmeden, gün bitmeden siparişlerinizi girin arkadaşlar. Dilerseniz hemen E, ürünlere geçelim ya da geçmeden önce bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Son dört gün olduğu için bu hatırlatmaları sık sık yapacağım arkadaşlar. Canlı yayında tanıttığım ürünlerle alakalı, sormak istediğiniz ürünlerle alakalı bilgi almak istediğiniz herhangi bir konu olursa yayın bittikten sonra arkadaşlarımız yayını Reels videosu olarak kaydediyor. Videonun altına sorularınızı iletebilir, cevaplarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Ve hep ne diyoruz? Biz sadece Instagram'da değiliz, Facebook'tayız, ayrıca YouTube'dayız arkadaşlar. Bizi her yerden takip edebilirsiniz. Kolluk fırsatını unutmuyoruz. Sadece dokuz doksan arkadaşlar. Teslimat için de son dört gün diyorum ve ürünlere geçiyorum. Hala bayram elbiseniz hazır değilse arkadaşlar, ister bayramda kullanın, isterseniz de normal hayatınızda, günlük hayatınızda, özel davetlerinizde kullanabileceğiniz harika bir elbise arkadaşlar. Petek doku kumaştan. Önce isterseniz fiyatına girelim, sonra detaylara başlayacağım. yüz doksan dokuz T L otuz sekiz ve kırk sekiz beden aralığında arkadaşlar. Elbisemizin kumaşı petek doku. Önde şu şekilde fırfır detayları var arkadaşlar. Aynı detaylardan kol uçlarında da mevcut. Sonra belden aşağı şöyle belinde büzgü detayları var arkadaşlar. Şu şekilde aşağıya doğru elbise kiloşlaşıyor. Arka duruşunu da hemen göstermek istiyorum. Aslında hem detaylı hem tasarım bir o kadar da basic bir elbise arkadaşlar. Günlük hayatınızda da çok rahat kullanabileceğiniz ve defalarca yıkayıp yıkayıp kullanabileceğiniz, ütü istemeyen harika yazlık bir elbise arkadaşlar. İster bayram kombini olarak kullanın, ister günlük hayatınızda kullanın. Tekrar fiyatını geçmek istiyorum. yüz doksan dokuz T L otuz sekiz kırk sekiz beden aralığında. Siyahı bendeydi. Şimdi diğer renklerini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir pembesi var. Gerçekten çok güzel rengi de. Tam yaz rengi. Şöyle göstermek istiyorum. Arkası şu şekilde arkadaşlar. Bir diğer rengini göstermek istiyorum. Şu şekilde hardal.
Evet arkadaşlar, desenlerini, detaylarını zaten yakından görüyorsunuz. Kol uçlarında aynı fırfır detayları var. Önde de fırfır detayları var. Arkası şu şekilde. Yine arkadan da belinde büzgü detayları var arkadaşlar. Aşağıya doğru etek, e, elbisenin eteği kiloşlaşıyor. Şu şekilde bir de yeşili var. Onu da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen fiyatını tekrar geçelim. yüz doksan dokuz T L otuz sekiz kırk sekiz beden aralığında. Hala bayramda giyecek elbisemi almadım diyorsanız oruçlu oruçlu çarşıya, pazara, A V M'ye gitmeye gerek yok arkadaşlar. Bizde her bütçeye göre uygun var. Sefamerve nokta com'a girdiğiniz zaman alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Şu elbisenin fiyatı yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Gerçekten fiyatların dibine indiğimiz zamanlar. Son dört gün teslimat için acele ediyoruz. Şöyle elbiseden başlamışken şöyle güzel bir tunikle de devam etmek istiyorum arkadaşlar. Biz hanımlar yazın özellikle bu sıcaklarda tek parça ürünleri seviyoruz kullanmayı. Özellikle tesettürlü hanımlar. Şu şekilde bir nakışlı tuniğimiz. Önce detaylarını söyleyelim, sonra fiyata geçelim. Her iki tarafında şu şekilde bir nakış detayı var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Koton kumaş. Normal gömlek yaka. Boyunu şöyle göstermek istiyorum. Gayet de ideal arkadaşlar. Dize kadar geliyor. Arka duruşu şu şekilde. Kolları normal kol arkadaşlar. Ya şu nakışlarını defalarca yıkasanız bile atma kesinlikle yapmaz. Rengi de bozarmaz arkadaşlar. Hemen fiyatını söylemek istiyorum. Bu arada kumaşına dokunduğun zaman o kadar hafif bir kumaş ki hem serin tutar hem de terletmez arkadaşlar. üç yüz kırk dokuz T L geniş beden aralığında kırk elli altı beden aralığında arkadaşlar. üç yüz kırk dokuz T L. Bu arada bugüne özel kolluk fırsatını unutmuyoruz arkadaşlar. dokuz yüz doksan T L, sadece bugüne özel dokuz yüz doksan T L ve bayram bereketinde son dört gün arkadaşlar teslimat için. Hala alışverişlerinizi yapmadıysanız direkt siteye yönlendiriyorum size. Bu arada biliyorsunuz ki sitede birçok ürünümüz var arkadaşlar. Ürün yelpazemiz çok geniş. İkili takımlardan feracelere, feracelerden namaz elbiselerine, sweatshirtlere, elbiselere, çantalara, bonelere, eşarp, şal. O kadar çok ürünümüz var ki arkadaşlar. Ve hemen hemen çoğu yüzde elliye varan indirimlerde. Eşarplarımız, şallarımız kırk dokuz doksandan başlayan fiyatlarla arkadaşlar. Sefamerve nokta com'a girip alışverişlerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle fermuarlı bir tunik göstermek istiyorum size. Normalde böyle özellikle bu aylarda yazında böyle ince bir tunik giydiğimiz zaman veya gömlek giydiğimiz zaman veya içine basic bir tişört giyip şöyle fermuarlı bir e, tuniğe şu şekilde fermuarlı bir kaba ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Gerçekten kumaşı da çok güzel. Kol uçları lastikli. Şu şekilde kapşonu var arkadaşlar ve renk kartelesi çok geniş arkadaşlar. Siteye girip renklerini de kontrol edebilirsiniz. Önü şu şekilde, arkaya göre bir karış daha kısa arkadaşlar. Dediğim gibi şu şekilde kapşonlu.
Kol uçları yine lastikli. Önden fermuarlı arkadaşlar. Hemen fiyatına gelelim. yüz altmış dokuz T L yerine sadece yüz on dokuz T L arkadaşlar. Bayramlık niyetine biz bunları da indirime soktuk. Medium bedenden çift X large'a kadar yüz altmış dokuz T L yerine kampanyalı fiyatı sadece yüz on dokuz T L arkadaşlar. Bayram bereketi indirimden faydalanmayı unutmuyoruz. Renkleri de sitemizde mevcut. Renklerini de sitemizden girip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve yaz geliyor. Yazın böyle spor kombinler de kullanmak isterseniz arkadaşlar. Hani ferace olarak tam boy, tesettürlü hanımlarımızın serin tutacak, terletmeyecek harika bir kumaşı olan feracemiz. Terikoton kumaş feracemiz arkadaşlar. Şu şekilde hemen detaylarını girmek istiyorum. Önden çift düğmelisi geliyor arkadaşlar. Şu şekilde kemik düğme. Belinde büzgü detayı var. Aşağıya doğru e, feracenin altı kiloşlaşıyor. Şu şekilde kenarda cepleri mevcut arkadaşlar. Kolları normal düz kol. Kol uçları şu şekilde lastikli. Arkasında kapşonu var. Kapşonu üzerine sabittir. Çıkmıyor arkadaşlar. Şu şekilde terikoton kumaşı zaten birçoğunuz biliyor. Ben de çok defa anlattım yayınlarda. Gerçekten yazın vazgeçilmez kumaşlarından terletmeyen, hava alan, serin tutan harika bir kumaş arkadaşlar. İsterseniz içine pantolonla bir basic body ile kombin yapın. İsterseniz tam boy bir elbise giyin. O şekilde kullanın arkadaşlar. Spor ayakkabıyla, babetlerle dilediğiniz gibi kombinleyip harika bir e, kombin oluşturabilirsiniz. Hemen feracemizin fiyatına gelelim arkadaşlar. yüz doksan dokuz T L yerine sadece kampanyalı fiyatı, bugüne özel fiyatı yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk altı beden aralığında yüz doksan dokuz T L yerine bugüne özel fiyatı sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. Bu indirimlerden faydalanmayı unutmayın. Bu arada üzerimdeki takımı da sormuşsunuz. Ben çok severek kullandım ve gerçekten üzerimde var mı yok mu belli değil arkadaşlar. Ben yazın bürümcük kumaşı da kullanmayı çok seviyorum. Bürümcük kumaş ikili takım arkadaşlar. Şu şekilde kollarında şöyle lastik detayları var ama sıkma, iz vesaire yapmaz. Şu şekilde hakim yaka arkadaşlar. Yakanız görünmez. Önden duruşu bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum. Ben eşarpla kombinledim. Siz dilediğiniz gibi şalla da kombinleyebilirsiniz. Altı pantolonu gerçekten çok rahat. Beli lastikli arkadaşlar. Asla sıkma vesaire yapmaz. Boyu da tam boydur. Ben topuklu ayakkabıyla kombinledim. Siz dilerseniz babetlerinizle de kombinleyebilirsiniz. Hatta bayramlık olarak da düşünebilirsiniz. Hemen fiyatını söylemek istiyorum. üç yüz seksen dokuz T L otuz sekiz kırk altı beden aralığında bayramdan önce son teslimat için son dört gün arkadaşlar. Sadece son dört gün. Sefamerve'de bayram bereketi tüm, tüm coşkusuyla devam ediyor ama son dört günümüz kaldı. Bu dört günde unutmayalım, siparişlerimizi oluşturalım arkadaşlar.
Bir diğer kampanyalı ürünümüze gelmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu dijital baskı ürünler artık şu an çok revaçta. Gerçekten elbisenin, bu elbisenin ben e, baskısını da çok beğeniyorum. Şu şekilde leopar bir baskısı var arkadaşlar. Omuzlarda, kol uçlarında ve etek ucunda geçişleri var. Normal gömlek yaka ve etek ucuna kadar düğmeli arkadaşlar. Arka duruşu bu şekilde. Kolları balon kol. Belinde kuşağı da var arkadaşlar. İsterseniz belinden bağlayarak kuşaklı kullanabilirsiniz. Dilerseniz kuşaksız kullanabilirsiniz. Yani şu elbisenin altına şöyle siyah bir topuklu ayakkabıyla, siyah bir şalla harika bir bayram kombini oluşturabilirsiniz. Çantaya da ihtiyacınız varsa sefamerve nokta com'dan çantalarımız çok çeşitli ve çok kaliteli arkadaşlar. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Hemen dijital baskılı elbisemizin kampanyalı fiyatını söylemek istiyorum. yüz doksan dokuz T L yerine sadece bugüne özel kampanyalı fiyatı yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk altı beden aralığında. Bu arada kolluk soran takipçilerimiz, hanımlarımız da çoktu. Kolluklarımız bu akşama özel sadece dokuz doksan arkadaşlar. Gün bitmeden siparişlerinizi oluşturmayı unutmayın. Yayına yeni gelen arkadaşlarımız varsa ben anlattığım ürünleri bir daha üzerinden geçmek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde hala bayram elbisem, bayram kıyafetim yok diyorsanız size harika, çok da uygun fiyatta elbiselerimizden bahsetmek istiyorum. Fırfırlı elbisemizin fiyatı yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Şu şekilde siyahı var. Şöyle pembesi var. Şu şekilde hardalı var arkadaşlar. Yeşili var ve diğer renkleri de sitemizde mevcut arkadaşlar. İnceleyip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Son dört gün diyoruz arkadaşlar. Elimizi çabuk tutalım artık. Son dört gün. Kumaşı da petek doku kumaş arkadaşlar. yüz doksan dokuz T L otuz sekiz kırk sekiz beden aralığında. Sonra şöyle nakışlı güzel bir tuniğimizden bahsettik arkadaşlar. üç yüz kırk dokuz T L kırk ve elli altı beden aralığında, geniş beden aralığında. Nakışlarını görüyorsunuz. Yıkanmada atma, kopma vesaire yapmaz arkadaşlar. üç yüz kırk dokuz T L kırk elli altı beden aralığında. Özellikle ilkbaharda, yazın çok rahat ve üzerimize e, kullanabileceğimiz, basic tişörtlerle kombinleyebileceğimiz önden fermuarlı kapşonlu tuniğimiz yüz altmış dokuz T L yerine bugün özel fiyatıyla sadece yüz on dokuz T L arkadaşlar. Medium ve çift X large beden aralığında. Şöyle kampanyalı ürünlerimize de gelmek istiyorum. Trikoton feracemiz arkadaşlar tam bir yaz feracesi, tam bir spor kombin arkadaşlar. Hemen feracemizin fiyatına gelelim. yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk altı beden aralığında. Ve dijital baskı elbisemize de gelelim son olarak.
yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk altı beden aralığında bugüne özel kampanyalı fiyatlarımız. Evet arkadaşlar, Sefamerve'de, ha, kendi takımımı da söyleyeyim, tamam sorulmuş. Bürümcük takımı fiyatı arkadaşlar üç yüz seksen dokuz T L, otuz sekiz kırk altı beden aralığında. Renkleri de sitemizde mevcut arkadaşlar. Alın, aldırın, pişman olmazsınız. Tekrar söylüyorum, Sefamerve'de bayram bereketin yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Son dört gün hala bu indirimlerden faydalanıp alışverişlerinizi yapmadıysanız yayın bittikten sonra sizi siteye davet ediyorum. Alışverişlerinizi yapıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Kolluklar sadece dokuz doksan T L arkadaşlar. Bu arada yayın bittikten sonra yayında tanıttığım ürünlerle alakalı sormak istediğiniz soru varsa videomuzu Reels olarak paylaşıyor arkadaşlarım. Yorum kısmına sorularınızı iletebilirsiniz. Her zaman söylüyorum, biz hem YouTube'dayız hem Facebook'tayız arkadaşlar. Bizi her yerden takip edip kanalımıza da abone olabilirsiniz. Ben şimdilik yayını kapatayım arkadaşlar. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Selametle.